S T M Genel Müdürü Özgür Güleryüz, Savunma Sanayi Başkanlığı öncülüğünde yürütülen Milli Hücumbot Projesi'nde üretilen ilk bloğun İstanbul Denizcilik Tersanesi'nde kızağa alındığını açıkladı. Güleryüz, tasarımı tamamen S T M mühendislerine ait olan Milli Hücum Botumuz, Türkiye'nin kendi hücum botunu tasarlayıp inşa edebilen bir ülke konumuna yükselmesinin simgesidir. Yüksek yerlilik oranı, modern silah sistemleri ve üstün denizcilik kabiliyetleriyle Mavi Vatan'daki caydırıcılığımıza güç katacak dedi. Projeye iki bin yirmi dörtte sözleşme imzalanmış, inşa iki bin yirmi beşte başlamış ve ilk sac kesimi sekiz Temmuz iki bin yirmi beşte gerçekleştirilmişti. Milli Hücumbot, uzun menzilli güdümlü mermilerle hücum yapabilecek, sığ sularda görev icra edebilecek ve fırkateyn veya helikopterlerle koordineli taarruz yeteneğine sahip olacak. Gemide yüksek sürat, manevra kabiliyeti ve hava savunma sistemleri bulunacak. İnşa ve donatımda maksimum yerli kaynak kullanılacak.